Miyazaki'nin animesi dönüşüm geçirmiş ya da dönüşüm geçirmeye müsait karakterlerin dünyasında geçiyor. Korkuluğundan büyücüsüne, şapkacısından cadısına kadar. Bu olağanüstü evrenin renklerinin canlılığını, detaylarındaki muazzamlığın keyfine varabilmek için bize gereken tek şey ise büyük bir ekranın karşısına geçip koltuğa oturmak oluyor. Bir T V ekranı, bir bilgisayar monitörü, bir tablet ya da telefon bu gerçeküstücü dünyadan keyif almamıza olanak sağlamayacaktır. Beyaz perde ya da projeksiyondan devasa bir yansıma Miyazaki'nin dünyasının büyüsüne kapılmak için en ideal ölçüleri sunuyor. Yeni sinema bir anime ustası Hayao Miyazaki'nin Yürüyen Şato incelemesiyle tutkusuna devam ediyor. Adet olduğu üzere hatırlatarak başlayalım. Lütfen Yeni Sinema kanalına abone olmayı, çanı açmayı, diğer içeriklerime de göz atarak beğendiklerinize beğeni yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Miyazaki'nin hayal gücü bir çocuğun hayal gücü kadar güçlü ve zengin. Daha ilk sahnesinde sisler içinde mekanik sesler çıkararak yürüyen, üst üste oturtulmuş evlerden oluşan, büyük büyük bacalara sahip, ağzı burnu olan, dumanlar çıkaran bir şeyin kırsalda yol aldığını gösterir bize usta yaratıcı. Bu bize Miyazaki'nin sunduğu şatodur. Onun şatosu Ortaçağ Avrupa'sındaki gri, soğuk duvarları olan yükseklere inşa edilmiş, korkutucu bir görünüme sahip sabit bir yapı değildir. Şato canlıdır, yürür, uçar, durur, içerisinde yaşayanları korur. Bu bir çocuğun hayal gücünden çıkma bir şato olabilirdi ancak. Şatonun görünüşünü ardından hikaye penceresinin önünden dumanlar çıkaran, trenler geçerken tezgahının başında oturan bir şapkacı olan Sophie ile açılıyor. Dışarı çıktığında iğrenç askerler tarafından saldırıya uğruyor. Bu sırada kendisinin de şekilsiz düşmanlığın mürekkepli kürecikleri tarafından kovalanan Howl tarafından kurtarılıyor. Bu olay Sophie'nin varlığının Howl'ın düşmanı olan ve Howl'ı kendine isteyen kötülük cadısının dikkatini çekmesine neden olur ve kıskançlık krizine giren kötülük cadısı Sophie'yi iki büklüm olmuş buruşuk bir yaşlı kadına dönüştürür. Filmin geri kalanının çoğunda kadın kahraman bu yaşlı koca karı olacaktır. Kendimize de genç Sophie'nin içeride sıkışıp kaldığını hatırlatabiliriz. Utanç ve şaşkınlık içinde kasabayı terk eden Sophie, tek tahta bacağının üzerinde zıplayan ve onu Howl'ın şatosuna götüren bir korkulukla tanışır. Şato perdenin arkasındaki sahtekar bir büyücü tarafından da yönetilmiyor. Howl gerçek bir büyücü. Bazen kanatlı bir yırtıcı kuşa dönüşen bir şekil değiştirici. Görevi kalenin enerjisini sağlamak olan ateşli bir varlık olan kilit yardımcısı Calcifer de öyle. Sophie ayrıca Howl'ın yardımcısı Mark ile tanışır ve kendisini şatonun kahyası ve her işin hizmetçisi olarak ilan eder. Muhtemelen ben de dahil birçok insan ilk izlediğinde konuyu anlayamadı ve hikayenin kafa karıştırıcı olduğunu düşündü. Bu doğru. Çünkü Yürüyen Şato'da evren bizim tamamen yabancısı olduğumuz bir dünyadan oluşuyor. Avrupa'ya benzer bir dünyada ne geçmiş ne de gelecekte geçiyor. Bir krallık ve buna bağlı on dokuzuncu yüzyıldaki gibi üniforma giymiş askerler var. Fakat bu askerlerin aynı zamanda pervaneli uçan araçları da var. Gökyüzünde devasa bombardıman gemileri dolaşıyor. Bunlar gökyüzünde yüzen balıklar gibi görünüyor. Kanat çırpıyorlar. Bir savaş var Ve bu savaşa da büyücüler de dahil oluyor. Fakat bu savaş ne için çıktığı, hangi anlaşmazlıklardan ötürü oluştuğu konusunda bilgi sahibi olamıyoruz. Bu kadar fazla yabancısı olduğumuz dünyada Miyazaki işimizi kolaylaştırmak için açıklamalar yapma gereğinde bulunmuyor fazla. Sanki ortada bir fantazisi var yönetmenin ve bu sadece derinliklerini kendi bildiği gibi düşündüğünden seyirciye de sen de bak bakalım bu fantazi nasıl olmuş diyor. Evet, güzel olmuş, bunda kuşku yok. Fakat kendi hissettiklerini ben de hissetmeyi isterdim açıkçası. İkinci kere anlamak için seyrettiğimizde ise bu filmin özgürlük üzerinde yeşerdiğini görüyoruz. Howl özgür bir insan, bir kalbi yok. Sabit bir yerde duran evi bile yok. Farklı ülkelerde farklı büyücülerin kılığına giriyor. Sophie ona kaç kimliği olduğunu sorduğunda özgürlüğümü garanti altına almaya yetecek kadar diye cevaplıyor. Kralın büyücüsü onun için bencil, korkak ve ne yapacağını bilmeyen biri ama bir o kadar da dürüst. O sadece özgür olmak istiyor diye anlatıyor onu. Ve onun gücünün kalpsiz bir insana göre çok büyük olduğunu, bundan dolayı da sonunda bir canavara dönüşeceğini söylüyor. Sophie de bu doğrultuda gelişim gösterir. Sorumlulukları vardır. Gençtir ama kalbi yaşlıdır. Arkadaşlarının davetini reddeder ve şapka dükkanında çalışmaya devam eder. Kız kardeşi ona hayatını o dükkanda mı geçireceksin diye sorduğunda babam için çok şey ifade ediyordu diye cevap verir. Kız kardeşi bile ondan kendine dikkat etmesini ister. Sophie yaşlı bir kadına dönüştüğünde bu aslında onu özgürleştirir. Çünkü yaşlı olmanın iyi yanı Sophie'nin kendi deyimiyle kaybedecek çok az şeyi olmasıdır. Daha maceracı olur ve hayatının kontrolünü eline alır. Howl'ın şatosunda temizlikçi kadın olarak çok iddialıdır ve hatta Calcifer'i yemeğini pişirmesi için evcilleştirir. Howl için dönüm noktası olarak filmin sonunda kalbini yeniden kazandığı an diyebiliriz. Kendini çok kötü hisseder çünkü bir taşın altında sıkışmış gibidir. Sophie de evet, kalp ağır bir yüktür der. Karakterler harika. Her biri kendi kişiliğine sahip. Aralarında en iyisi kesinlikle Ateş Cini Calcifer'e bayıldım. Aslında neredeyse tamamen güçlü bir varlık. Ancak diğer karakterler tarafından genellikle hafife alınıyor ve onun için eğer itaat etmezsen üzerine su dökerim deniliyor. Harika. Sonuç olarak günümüzde animasyonların başını çeken Hollywood stüdyolarından Disney'in de Fox ve DreamWorks'ün de geleneksel animasyonlardan vazgeçip üç boyutlu bilgisayar yapımı animasyonlara yönelmesiyle elle çizilmiş animasyon nesli tükenmekte olan bir tür haline geldi. Unutmamak lazım. Bu tür şeylerin döngüsel doğası göz önüne alındığında muhtemelen eninde sonunda yeniden ortaya çıkacaktır. Bu saygıdeğer türün dünya sinemalarına ulaşan belki de tek yüksek profilli temsilcisi Japonya'nın önde gelen animasyon film yapımcısı Hayao Miyazaki'dir. Miyazaki'nin bu filmi kesinlikle izleyin diye herkese tavsiye edemem. Sonuçta Hollywood animasyonları gibi eğlenceli, güldüren anlar sunmuyor Miyazaki. O daha çok yarattığı evrende duygular inşa ediyor. Usta beynindekileri kağıda döküp aktarırken sanırım bizim de aynı kendisi gibi anlayacağımızı ve kolayca adapte olacağımızı düşünüyor. Ve Yürüyen Şato da bu konuda kesinlikle yanılıyor.